Evet arkadaşlar. Herkese merhaba.
Merhaba, merhaba abi.
Ee, bugün günlerden cumartesi on ikiye sıfır iki iki bin yirmi iki sezonun ilk balık avındayız. Bugün e, ketez avına geldik. Keteze yani küçük balık, e, mercan, barbun, ne çıkarsa artık nasibimize.
Aynen. Balon da var abi bak.
Evet.
Balon.
Balon bol. Şu anda kırk altı metredeyiz. Serik Boğazkent'teyiz. Çapamızı attık. Adem arkadaşımız ilk oltasını atıyor. Ya nasip diyoruz.
Duydun mu?
Güneş doğuyor, gün doğuyor.
Evet.
Muhteşem bir güzellik. Herkese rastgele diyorum arkadaşlar.
Hadi rastgele, rastgele, rastgele.
Rastgele rastgele.
Hadi bakalım. Görelim balıkları.
İlk atış yaptım kardeş.
İnşallah güzel bir video olur. Arkadaşlara da gösteririz. Önceden bildiğimiz bir mera burası. İnşallah aynı şekilde av yaparsa, balık yaparsa bakalım göreceğiz. Galiba tekne tuttu değil mi? Çapa tuttu gibi. Akıntı yok. Biraz önce bir yirmi üç metreyi denedik ama yirmi üç metrede hem balon balığı çok hem de akıntı çoktu. Duramadık. İnşallah burada nasibimizi alacağız. Şöyle ufak bir manzarayı göstereyim size. Bazı tekneler biraz daha ileride. Burada derinlik e, çok yükselmiyor. Kıyıya, kıyıdan bayağı bir uzaklaşıyoruz. Hava da bayağı bir soğuk. Dağlarda hep kar. İnşallah balık da yakalarsak. Arkadaşlar ilk atışlarını yaptı.
Bekliyoruz abi.
İnşallah balık da alırsak güzel bir video çekeceğiz. Evet. Arkadaşımız Adem ilk balığını aldı. Çekiyor. Evet arkadaşım, balığı görelim.
Evet kardeşim, al bayrak. Balık al abi.
Maşallah maşallah maşallah. Ne bu lan böyle?
kırk iki numara.
<laughs> kırk iki numara ayakkabı diyorsun. Haydi maşallah rastgele. Balıklarımız gelmeye başladı arkadaşlar. Ee, güzel balıklar gelmeye başladı. Birazdan videoyu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar üzüm salkımını çektik. Bir tanesi düştü. Çaparıyla. Altta baktım bir sürü yazıyor. Çapari denedim. Balık geldi. Hemen vakit kaybetmeden tekrar atacağım. Balıklarımızı oltayı karıştırmadan hemen alalım. Şu anda altta hala yazıyor balık.
Demen de abi.
Aynen.
Evet Halil, canlı canlı at bakalım. Yakalanacak mı?
Adem bir saniye birader. Hemen şunları ayıklıyorum. Ve canlı canlı size nasıl yakalanıyor göstereceğim. Hatta mercan bile atlamış. Çaparıyı atıyoruz. Takılanlar var. Bakıyorum hala dipte balık duruyor. İnşallah alacağız ya. Size canlı canlı. Mercan pek iştahlı yemiyor ama
Koy koy koy.
çapari deneyelim dedik. O da aldı.
Bak sonra da sonra Kim?
Balık var, altta var. Gözüküyor balık. Evet, doluyor.
Çok canım.
Aynen.
Valla.
Şu anda doluyor. Doldu. Arkadaşlar canlı canlı. Oo maşallah, Arif abi de çek, Arif abi de çek. üç tane barbun, iki tane barbun, bir tane mercan. Maşallah balık coştu. Arkadaşlar üzüm salkımını çekiyoruz. Üzüm salkımı geldi. Oo, bunda biraz eksik. <laughs> Kadroda eksikler var. Maşallah. Oo. Decathlon'dan aldığımız çaparlarla sardalya, sardalya balığını yakalıyoruz. Bunlar yemlik olmuyor arkadaşlar büyük balığa, çünkü çabuk ölüyor bunlar.
Eti nasıl onun eti?
Eti çok lezzetli oluyor. Ortadaki kılçığı aldık. Çok lezzetli oluyor abi. Canlı canlı bir tur daha atıyorum. Arkadaşımız da yakalasın biraz balığını. Şu anda altta büyük balık geliyor.
Devam ediyor mu?
Oo, sürü var altta. Arkadaşlar son atışımızı yapıyorum. Arkadaşım da balık yakalasın biraz. Şu anda devam ediyor aşağıda.
Hı.
Devam ediyor.
Kurtarıyor mu?
Evet arkadaşım Adem aldı. Oo, benimki de yakalandı. Dolduruyoruz. Çapari'yi dolduruyoruz. Doldurduk. Evet arkadaşlar canlı canlı. Geliyor. Balıklarımız geliyor. Maşallah bereketli bir av yapıyoruz. Evet arkadaşlar canlı canlı biz de bir tanesi düşürdük. Böyle salkım gibi görüyorsunuz.
Ara sıra izmarit de geliyor.
İzmarit attı mı lan buna?
İzmarit de atlıyor. Mercan da atlıyor.
Niye zorladın lan sen? Niye zorladın? Kaçırdın mı?
Normalde sabahtan beri mercana uğraşıyoruz ama mercan yemedi.
Oğlum bu, oğlum bu suyu az ya lan.
Sonarda alta, sonarda alta yemlik girdiğini gördüm.
Evet. Suyu var bu ne?
Yeter yeter. Sonra, sonarda alta yemlik balık girdiğini gördüm. Çapari denedim ve çapariye yakalandı. İki tanesi düştü. Ee, üç, altı tane balık gelmiş. Herkese rastgele arkadaşlar. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Balık üç metre civarında yukarıda. Dipten üç metre yukarıda. Evet aldı. Bir tane ağır bastı ama öbürü de. Evet arkadaşlar. Sürüyü tekrar girdi. Teknenin altına tekrar çekiyoruz.
Bundan kim aldı?
Tamam, inşallah buraya takılmamıştır gibi.
Vallahi ben biri aldı lan.
Evet şeyimiz geliyor. Salkım geliyor.
Ha ben ne aldım?
Salkım geliyor. Salkım geldi. Buradan arkadaşlar abi. En az üç tanesi düştü arkadaşlar. İşte bu balığın da en büyük şeyi, sıkıntısı çaparıyı çabuk dolaştırıyor. Kurşun bayağı bir ağır olması gerekiyor.
Hadi. Evet.
Bunu bir ayıklaştıralım.
Şimdi
Arkadaşlar canlı yemimize bir büyük balık yakalandı. Ama kuzuya benzemiyor.
Palamut olabilir Halil o.
Abi çok iri bir balığa benziyor ama
Ha?
ba- palamut değil bence.
ya balon
Moralini bozmayayım ama balon gibi bir şey.
balondan şüpheleniyor abi. Kalamayı da açıyor.
Oo, yavaş. Kaçırma.
Geliyor abi. İnşallah Lida gibi gözüküyor ama
Tamam çek çek.
Ne Halil o?
Abi vallahi inanamayacaksınız ama.
Az kuzuya benziyor Halil o.
Balon.
Balon mu?
<laughs>
Aşağı yukarı üç dört kiloluk balık.
Oo.
Elimizi de yiyecek.
Oo. Çıkar bakalım bir görelim bir.
Abi bu ne ya? Abi <laughs> abi bu ne?
Oha.
<laughs> Oo. <laughs>
Kuzum benim be. İki kilo var Halil.
Abi adamı yer abi bu adam adamı. Arkadaşlar Akdeniz'in baş belası meşhur balonumuz. Ama biraz irileşmiş. Bizim canlı balığı götürmüş adam.
Oo.
Şöyle göstereyim.
Dişlere bak lan.
Maşallah. <laughs>
Açtır ağzını.
Şuna bakın.
Oo.
Şuna bak, insanı yer bu insanı.
Abi dişlere bak, dişlere dişlere.
Oo, dişe bak dişe.
Adam bizim balığı yemiş, şu kancayı yemiş.
Bıçağı ver bakalım, vur bakalım kesecek mi?
Kanki
Abi.
Ha?
bıçağı kesmez be.
<laughs> Allah uçak gidiyor.
O, vallahi vallahi kesecek abi.
Arkadaşlar ne böyle bu?
Halil parmağımı ver bak, koy, koy bakalım parmağım.
<laughs>
<laughs>
Tırnakları kestir Halil. Tırnakları sık.
Tırnak balığı bu şekilde. Kocaman palamutu bu şekilde parçalamış.
Çatal bıçak kullanmış bu mübarek hayvan.
Çatal bıçaksız. Maşallah. Ne lan bu? Bela bu, baş belası bu. Herkese rastgele devam.
Koy, koy.
Evet. Arkadaşlar. Bunda da Arif abinin oltaya takıldı. Büyük ihtimal yine aynı baş, baş belası. Bunlar burayı artık sarmış. Oltayı kıracak. Haydi Arif abi.
Nerede kaldı bu?
Abi şeye, sonarın ayağına geliyor.
Eyvah, şunu kaldırsana, sonra, sonra kaldırsana.
Takıldı mı?
Dur. Bunlar nerede kaldı ya? Sonra nerede kaldı ya? Ne bunlar ya?
Şurada bak. Heh, koptu.
E, balık da gitti.
Koptu. Balık gitti. Yo, balık gitmemiş.
Ne? Hani? İşte geldi ya.
Balık kopmuş. Ee, en üstteymiş, koparmış.
Hı?
En üstteymiş, koparmış.
Yo, ikisini koparmış.
İkisini mi koparmış? Evet, yine baş belası arkadaşlar.
Çok büyük ya.
Yine balon balığı. Şurada sonarda da gördüğünüz gibi bak yay çizdi burada.
Çekemedim şey.
Evet. Buraya kadar çıktı ve kopardı.
Şeye de
Arkadaşlar avımız devam ediyor. Bir adet lokum balığı geldi. Maşallah güzel boy. Aşağı yukarı yirmi beş santim. Avımız devam ediyor arkadaşlar. Şu anda aşağı yukarı yirmi dokuz metrelerdeyiz. Hava soğuk gittiği için.
geldi abi.
Evet, Arif abi yakaladı bir tane. Bakalım ne çıkacak. Havalar soğuk gittiği için balık derinde değil. Balık biraz kıyıda.
Evet Arif abi merakla bekliyoruz ne gelecek. Oo çok güzel. Arif abi şov yapıyor.
Aa, şu da izmarit.
İzmarit şov. Maşallah maşallah. İzmarit zamanı geliyor arkadaşlar. İzmaritler bakla olmaya başlamış, mavileşmeye başlamış.
Evet, evet.
Boylar güzel.
Güzel abi.
Maşallah maşallah.
Tamam, tam limitler dahilinde abi.
Evet şurada sonarda arkadaşlar görüyorsanız şurada izmaritleri yazıyor. Böyle.
İyi hizmetler güzel alıyor ya.
Rastgele devam. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne yapıyor şu adam? Devam.
Barbun arkadaş barbun yakaladı. Şimdi bakıyoruz bizimkinden ne gelecek. Geliyor arkadaşlar. Oo güzel bir mercan. Kıl kuyruk mercan deniyor buna. Akdeniz'in en çok çıkan balığı. Boyut güzel.
Çekin abi.
Şimdi de Adem arkadaşımız şov yapmaya devam ediyor. Deniz bulanık olmasına rağmen balık yine de Allah bereket versin. Oo çok güzel. Maşallah. Yakın çekim yapalım arkadaşım. Görelim balığı. Maşallah maşallah. Rastgele.
Benimki de geliyor abi.
Evet. Arif abi de şov yapıyor. Deniz çok bulanık arkadaşlar. Bugün balık nazlı yiyor ama yine de nasibimizi aldık. Evet. Arif abi de aldı balığı.
Antenli abi bu da yine antenli.
Evet.
Antenli.
Haydi. Harika, haydi arkadaşım. Oo maşallah maşallah. Devam. Şova devam. otuz sekiz buçuk numara ayakkabı diyorsun. Maşallah şova devam.
Evet. Halil arkadaşımız çekiyor şimdi. Evet.
Balığımız geliyor arkadaşlar. Kaçmadıysa güzel vuruş yaptı ama.
Oo, oo harika, harika.
Lokum yine geldi arkadaşlar. Lokumu yine aldık.
Harika, harika. Oo.
Lokumdan yana gidiyoruz bugün.
Çok güzel.
Bir lokum bir mercan. Mercan küçük oldukça onu salıyoruz arkadaşlar. Devam.
Mercan'ı evet. Mercan'ı çekimden sonra sal Halil. Halil belki de yakalandı bak. Evet.
Evet. Mercanımız küçük olduğu için salıyoruz arkadaşlar.
Ha.
Evet. Bıraktık.
Evet, gördüğünüz gibi limit, limit ufaklarını salıyoruz.
Küçüklerini salalım, büyüğünü yakalayalım arkadaşlar.
Tamam halim. Tamam, tamam.
Hadi rastgele. Var mı abi seninkinde?
Yok, ben kaçtı abi. Çekim yapacağım diye kaçtı.
Tamam. Yeni bir balık daha geliyor. Maşallah. Bugün ketez avımız bayağı bir bereketli.
Güzel. Evet, güzel.
Sabahtan pek sarmadı ama şimdi biraz, saat şu anda iki buçuk üç civarları.
Aa, güzel, güzel.
Oo, çok güzel maşallah.
Güzel. Hey, antenli mi o da?
Güzel bir balık. Antenli.
Abi çanak anteni.
Antalya'nın mecbur meşhur balığı. Arif abinin kovayı gösteriyorum arkadaşlar. Maşallah.
Kaç?
Maşallah.
iki kilo var mı?
Maşallah abi. Şu anda kova yarı yarılamış. üç kilo civarında tahmin ediyorum. Çeşit olarak neler yakaladık abi? Kubbes var. İzmaritler gördüğünüz gibi bakla olmuş.
Geliyor Halil'im.
Şöyle tırsimiz var.
Al şunu da çekiyor kardeşim.
Hemen yeni bir balığımız geliyor, onu çekiyoruz.
Güzel ama bu.
İnşallah.
Kafa vuruyor ama bilmiyorum.
İnşallah abi. Demin bir tane istavrit geldi. Çeşit bol.
Vay abi orada parlamaya başladı.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Aa, güzel.
Güzel bir balık.
Güzel. Evet.
Maşallah.
Bu da antenli.
Şöyle göstereyim arkadaşlar bak. Ee, elim içinde. Şöyle göstereyim.
Tam limit yani.
Maşallah. Aşağı yukarı yirmi santim civarı.
Evet.
Rastgele. Yeni bir balık daha.
İyi ama bilmiyorum.
Arkadaşlar burası Serik Boğazkent. Hani merayı gizlemeye, şey yapmaya gerek yok. Bazı arkadaşlar gibi. Herkes gelsin nasibini alsın. Maşallah işte balığın kralı geldi yine.
Aa.
Maşallah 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 abi. Aşağı yukarı ustam yirmi dokuz metre. Herkes gelsin, herkes nasibini alsın. Kimseden gizlemeye gerek yok. Bir şov daha Arif abiden.
Evet.
Arkadaşlar ben de yakalıyorum ama çekim yaptığım için fazla videolarda çıkmıyorum. Görelim abi.
Aa, kaç. Bak kaçtı bak çek.
Oo, bunda ilk defa aynen balık balık suya gitti.
Bak bak. Bak gördün mü orada kaçırdık Ali.
Vuruş almaya başladım ben de. Çekim yaptığı için gösteremiyorum ama en son tuttuğum balıkları videosunu çekeceğim. Arkadaşlar balığımız, balık avımız bitti. Dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Arkadaşlar hazırlıklarını yapıyor, toparlanıyor.
Güzel bir balık avı oldu. İnşallah sizlere de güzel bir video seyrederiz. Seyrettiririz. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Yem olarak karides kullandık. İğnelerimiz altı numara. Çapraz iğne. Karidesi bu balık nedense çok seviyor. Denizimiz bulanık olduğu halde güzel bir balık avı oldu. Tuttuğumuz balıklar şöyle Arif abininkinde bunlar. Onun yani mesela aşağı yukarı üç kilo civarında. Adem arkadaşım seninkileri de görebilir miyiz? Şöyle Adem arkadaşımızın balıkları. Maşallah iri irilere güzel. Bunlar da benim yakaladığım balıklar arkadaşlar. Yeter, Allah bereket versin. Arkadaşlar hasılat bu. Bu benim hasılatım. Ben sabah e, çapar ile biraz tırsı yakaladım. Aşağı yukarı şöyle orijinal mercanlar, böyle izmaritler, lokumlar, her çeşit var arkadaşlar. Dönüşe geçtik arkadaşlar. Arif abi yorgun ve bitkin şekilde yatıyor.